Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi herkes diyor ki ben iyiyim. Çevrenizde de şöyle insanlara rastlarsınız. Ya ben yani ibadet etmiyorum, kulluğumu yapmıyorum ama yani sağlığım iyi, sıhhatim iyi, evim iyi, işim iyi, ticaretim iyi veya çevresinde işte bir tane namaz kılan, ibadet yapan, kulluğunu yapan, Allah'ın emirlerini, yasaklarını gözeten Celle Celaluhu bir arkadaşı olsa, onun işleri de biraz ters gitse, ekonomisi zayıf olsa, ne bileyim işte huzursuzluğu olsa, sıkıntısı olsa, diyor ki mesela bak görüyor musun diyor, sen ibadetlisin, şöylesin, böylesin ama başın beladan kurtulmuyor. Bak ben ne sağlığıma bir zarar geliyor, ne ekonomime bir zarar geliyor. Böyle diyen insanlarla karşılaşıyoruz. Bakalım acaba Rabbimiz bu konuda ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve lekad elbette muhakkak erselna biz gönderdik ila ümemin ümmetlere min kablike Habibim biz senden önceki ümmetlere gönderdik. Senin ümmetine de göndereceğiz demek. Yani bu eski ümmetlere gönderdik. Kimi gönderdik? Peygamberler gönderdik. Senin ümmetine de seni gönderdik Habibim. Feahaznahum biz o eski ümmetleri yakaladık. Senin ümmetini de yakalayacağız demek. Eski ümmetleri yakaladık. Ne ile? Bil be'sai. Be'sa zorluklar, meşakkatler, sıkıntılar, bunalımlar. Be'sa ile onları yakaladık. Daha ve zarrai hastalıklar, belalar, musibetler, salgın hastalıklar. Eski ümmetleri bunlarla yakaladık Habibim. Senin ümmetini de yakalayacağız. Niçin? Leallehum umulur ki onlar yetedarraun. Allah'a yalvarırlar. Yani onlara verdiğim belanın kalkması için dua ederler. Kur'an'a, sünnete uyarlar, yola gelirler, namaza başlarlar, ibret alırlar, tövbe ederler, boyun bükerler. Bela musibetler niye geliyormuş kardeşlerim? Demek ki daha çok yalvarmamız için, Allah'a Celle Celaluhu boyun eğmemiz için geliyormuş. Ama bakın ayet-i kerimenin devamında Mevla buyuruyor ki فَلَوْلَا اِذْ جَاهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Ya onlar dua etsinler, yalvarsın diye biz onlara bela gönderdiğimiz zaman onlar dua etmeyi, yalvarmayı bırak. Velakin ancak gaset katılaştı kulubuhum, onların kalpleri katılaştı. Ya bela geldiği zaman insan akıllanması lazım, daha çok ibadete yönelmesi lazım, tövbe etmesi lazım. Tam aksine Mevla buyuruyor ki onların iyice kalpleri katılaştı. Dua etmeyi, yalvarmayı, tövbe etmeyi bırak. Ya bir de adamın iyice kalbi katılaştı.
Allah'ın bu duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ve zeyyene lehum, onlar için süsletildi, süsledi. Eşşeytanu şeytan ma kanu ya'melun. Şeytan onlara yapmış olduğu işleri süsledi. Haramları süsledi. Efendim isyanları süsledi. Güzel görüyor adam yani. Yanlış işleri, haramı şeytan bir süslüyor, bir yaldızlıyor, bir boyalıyor. Adam onu güzel bir şey zannediyor. Haram lokmayı güzel zannediyor. Zinayı güzel bir şey zannediyor. Çalmayı, çırpmayı, yalanı güzel zannediyor. Halbuki Kur'an ve sünnet gözlüğüyle baksa onların ne kadar çirkin, iğrenç, pis olduğunu görecek. Ama Kur'an'ı sünnet gözüyle bakmadığı için, şeytanın vesveseleriyle, şeytanın süslemesine aldandığı için onları güzel görüyor. Şimdi Mevla buyuruyor ki felemma, ne zaman ki nesu unuttular ma o şeyleri ki zukkiru bihi, yani onlara vaaz edenleri unuttular. Vaaz edilen şeyleri unuttular. Artık vaazı dinlemez oldular. Yani o kadar artık kalpleri katılaştı ki birisi ona yanlış yaptığı bir işi söylese, mesela bir adam faiz diyor. Yani ilk faizi aldığı zaman biraz kalbi onun vicdanına geliyor. Üzülüyor. Ya işte bir yanlış ettik falan. İkincisinde biraz daha az. üç, dört derken artık faizin efendim haramlığı onu etkilemiyor. Alıştı çünkü günaha. Hatta birisi onu uyaracak olsa aman ne yapalım faiz almayalım da batalım mı diyor. Bak bak halbuki ilk çektiği zaman kalbi vicdanı sızlamıştı. Ama alıştığı zaman günahlara, günaha alıştıktan sonra günahı günah olarak görmüyor. En büyük tehlike de bu zaten. Günahın günah olduğunu bilirsin, tövbe edersin. Ama günaha alıştığın zaman günahı normal görürsen imandan çıkarsın. Bir adam içki içse günahkar olur. Ama içkiyi normal görse, haramlığını kabul etmese kafir olur. Toplumumuz şu anda bu duruma düşüyor. Haramı normal görüyor. Açıklık, bir, bir kardeşimiz açık giyine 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 haramlığını unutuyor. Artık onun normal bir şeymiş gibi yani. Bakıyor ki toplum hep açık. E tamam bu normal bir şey herhalde diyor. Birisi onu uyardığı zaman da yani boynunu büküp haklısınız Allah'ım bana da tesettür nasip etsin demesi gerekirken bir de onu uyarana itiraz ediyor. Sen işine bak diyor. E onun işi zaten seni uyarmak. İşine bakıyor zaten. Bak ne zaman ki diyor artık vaazı da unuttular. Birisi vaaz ettiği zaman dinlemek bile istemiyorlar. Kalp o kadar katılaşır ki vaazdan, ayetten, hadisten hiç tesirlenmez. Duymak istemez ve neticede öyle oldu Mevla buyuruyor. Felemma nesu, ne zaman ki unuttular. Ma zukkiru bihi, onlara hatırlatılmayı. Yani vaaz hatırlatıyor. Yaptığı işin yanlış olduğunu hatırlatmayı istemiyorlar. Hatırlamak istemiyorlar. Böyle olunca biz zannederiz ki değil mi? Allah onları yerin dibine batırdı. Allah onları ateş etti. Allah onları çarptı. Böyle zannederiz. Mevla buyuruyor ki fetahna aleyhim ebvabe kulli şey. Fetahna, biz açtık aleyhim onlar üzerine ebvabe kulli şey. Her şeyin kapısını ardına kadar açtık. Namazı unuttun mu? Zikri unuttun mu? Kur'an'ı unuttun mu? Vaazı nasihatı unuttun mu?
Her işin rast gidecek Allah'ın buyuruyor. Tuttuğun altın olacak. Ticarette muvaffak olacaksın. Önünü açacağım. Bir bakacaksın ki evlenmişsin, yuvanı kurmuşsun, çoluk, çocuk, evi almışsın, yazlığı almışsın, arabayı yenilemişsin. Sen zannediyorsun ki ne iyi adamım ya. Bak hiç kulluğum yok, ibadetim yok ama her işimde önümde. Bir de ara sıra işte bir sadaka veriyorsan, birine bir şey yapıyorsan o şeytan da onu sana gösterecek. Bak sen ne iyi adamsın, bir de millete yardım da ediyorsun zaten. Mevla buyuruyor ki bak biz onlara bütün kapıları açarız. Hemen yakalamayız onu. Vaazı unutsun, dinimizi unutsun. Biz onların önünü açarız. Ebvâbe kulli şey. Bütün kapıları ardına kadar attık, açtık. Hatta ta ki İzâ ferihu, ferahlandılar. Bimâ utu. Verdiğimiz imkanlarla ferahlandılar. Biz onlara ev verdik, yazlık verdik, araba verdik. Ferahlandılar. Ne demek biliyor musun? Oh be! Hayat varmış be! Her istediğimize kavuşuyoruz be. Ne güzel bir hayatmış ya falan. Hatta izâ ferihu bimâ utu. Verdiğimiz şeylerle o kadar ferahlandılar ki. Oh be dediler, hayat varmış dediler. Ehaznâhum, biz onları yakaladık. Bagteten, ansızın. Hiç beklemedikleri bir anda efendim onları aldık. Feizâhum, bir de onlar müblisun, tamamen ümitsizliğe düştüler. Ahiret alemi penceresi açılınca eyvah, demek ki bizim dünyadaki sağlığımız, sıhhatimiz, o ticaretlerde muvaffak olmalarımız, o yazlıklarımız, o kışlıklarımız, ibadet olmadan bize verilenler hep istidraçmış. Mevla bizi sevdiği için vermiyormuş. Görüyor musun? O zaman tamamen ümitsizliğe düştüler. Çevrenizde böyle insanlar vardır. Bakarsın ya hiç ibadetle alakası yok. Kur'an'a hakaret ediyor, sünnete hakaret ediyor. Ama baktığın zaman ekonomisi senden iyi, sağlığı senden iyi, yaşam şartları senden iyi. Niye? Mevla buyuruyor işte fetahna aleyhim ebvâbe kulli şey. Bütün kapıları onlara ardına kadar açarız. Bu yola girenler de tam aksine. Bela, musibet. Bir sahabe geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, seni çok seviyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona buyurdu ki hani diyecek ki maşallah ne mübarek adamsın diyecek zannetti. Dedi ki o zaman bela musibetlere hazırlıklı ol. Beni sevenden bela eksik olmaz dedi. Bir sel yatağına nasıl hızlı ulaşırsa dedi, beni sevene belalar öyle çabuk ulaşır. Bu ne demek? Yani Mevla kullarına dünyada belalar veriyor, musibetler veriyor. Niye veriyor bunu? Estaizu billah ve lenuzîqannehum minel azabil edna dûnel azabil ekberi leallehum yerciun. En büyük azaptan evvel onlara küçük azaplar, belalar veriyorum. Fakirlik veriyorum, hastalık veriyorum. Herkesin kendine göre imtihanı var.
Niye yapıyorum bunu? En büyük azaba girmesinler diye dünyada onları temizliyorum. Tevbe ederler, dönerler, yoluma gelirler diye. Rabbim bu hakikatları bu şekilde anlamayı cümlemize nasip eylesin. Yolundan, Kur'an'dan, sünnetten bizleri, nesillerimizi, sevdiklerimizi ayırmasın. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.